Herkese merhaba. Hastaneye kalp kriziyle gelen hastaya halk arasında anjiyo olarak bilinen koroner anjiyografi ve anjiyoplasti işlemiyle müdahale ederek balon ve stent uygulayıp tıkalı damarları açıyoruz. Böylece tıkalı damarların açılmasıyla kalp krizi sona eriyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından beri kırk üç yıldır uygulanan bu işlem milyonlarca insanın hayatını kurtarmış vaziyette. Bugün anjiyo ile ilgili bana en çok sorulan sorulara cevap vermek istiyorum. Bir kere öncelikle kime anjiyo yapıyoruz? Acil şartlarda kalp krizi geçiren hastalara damarları açmak ve kalp krizine son vermek için anjiyografi yapıyoruz. Kalp damar hastalığından şüphelendiğimizde damarlarda tıkanıklık olup olmadığını tespit etmek ve eğer varsa hasta kalp krizi geçirmeden riskli damarları, tıkalı damarları açmak amacıyla da anjiyo yapabiliyoruz. Bu hastaların en fazla endişeli oldukları konu ve soru sordukları durum. Çünkü hastaneye yürüyerek geliyorlar ve anjiyo masasına yatıyorlar. İşte riskli mi, herhangi bir sıkıntı olur mu diye çok endişe ediyorlar. Oysa bu inceleme tıkalı damarların kalp krizi geçirmeden tespit edilmesine olanak sağladığı için hayat kurtarıcı olabiliyor gerçekten.